Arabamızı biraz modifiye ettik. Normalde şu öndeki koruma bariyerleri yok. Rengi böyle değil. Lastikleri bunun gibi değil ve yüksek değil. Paramız buna yettiği için lastikler biraz ufak oldu. Ama ilerlediğimiz bölümlerde daha büyük lastikler alıp bu arabayı sadece haritayı açmak için kullanacağım. Bu araba dört çeker olduğu için yine gidebiliyor ama bir kamyonetle buralardan hiç geçemiyoruz. Takılıyor her yere.
Evet ama gidemiyorsun babacığım. Sende bir durum var ama.
Gitmeye çalışıyorum işte babacığım. Bakalım haritamıza, buraya mı döneceğiz? Evet, şu ara yollardan ulaşmamız lazım. Devam edelim.
Orada korkunç mu adam çıkacak?
Korkunç adam yok. Bu oyunda neredeyse, neredeyse değil, daha şimdiye kadar hiç insan görmedik. Yani yalnızca biz varız.
Çok üzereyiz.
Ben buralara bir kamyonla gelsem mümkün değil, imkansız çıkamazdım. Onun için
Babacığım bunu da
oyunda ver babacığım. Bırak.
bakın.
Tamam. Oyunda birkaç tane harita var. Bak, şurada global map var. Global map'tan Michigan'a gelirsem burada benim üç tane kamyonetim var. Alaska'da bir tane jeep'im var. Buraları henüz hiç oynamadım. O yüzden ne var buralarda bilmiyorum. Sadece Michigan, Alaska. Biz buradayız şimdilik. Alaska'dayız. Oyunun Türkçe yaması bu versiyon için yok. Uyumsuz. on iki nokta bir versiyonu. Geldik. Artık haritanın bir siyah bölümünü daha açmış bulunuyoruz. Aydınlanmaya başlıyor. İlla bir yere gitmemize gerek yok. Şöyle geri dönelim.
Babacığım haberim yok ama kötü bir haber için var.
Neymiş babacığım?
Haberim yok ama karın üstündesin.
Karların içinden mi gidiyoruz babacığım?
Aha, gidiyoruz.
Ama gitmemiz lazım. Bu haritayı da açalım, sonra kamyonet, kamyonet alalım bir tane, olur mu? Ya da görev yapalım.
Olur. Olur.
Çeşitli görev yapabiliriz bu oyunda.
Benzinimiz de çok az kalmış ya. Haritaya bakalım, benzinlik var mı buralarda? Benzinlik yok.
Orada bir, bir tane benzinlik var bile.
Nerede? Burası ne acaba? Buraya geçerken uğrayalım mı? Burada bir şey var ama uğrayalım. Belki benzin bulabiliriz.
Uğrayalım İnsanurgil'e.
Uğrayalım.
İnsanurgil mi?
Hı.
Evet ama haberim yok.
Burada baktık.
Nasıl?
Sağ taraftan geçmeyi deneyelim şuradan.
Görmüyor musun babam sudan geçecek.
Sudan, sudan geçmeyelim. Şuradan dolanalım, tamam mı? Arabayı yan yatırırsak oyun yine başa atıyor. O yüzden dikkatli ve yavaş gitmemiz lazım. SnowRunner oyunun adı Bahadır.
Sınırlandı.
Yani karda giden anlamına geliyor. Tamam mı?
Evet tamam da babam, ben bunun adını top oyunu sanmıştım.
Top oyunu mu?
Hı hı, top oyunu sanmıştım.
Top oyunu değil babacığım, yanlış hatırlamışsın. Şuraya uğrayalım Bahadır. Burasıydı galiba. Bakalım. Haritada çok uzak gibi görünüyor ama yola çıktığımız zaman hemen ulaşabiliyoruz. Burada şu bölmede arabamızı özelleştirebiliyorsak hemen benzin almamız lazım.
Evet.
Burada iş alabiliyoruz kontrat için.
Ay biz kupayı aldık. Değil mi?
Hı?
Kupayı aldık biz. Kupayı.
Kupayı, kupayı mı aldık?
Hı hı. Ya.
Benzinimiz çok az kalmış ya. Bunu ne yapalım ki?
Şimdi benzinim bitti.
Neyse gidelim bakalım.
Hayır, hayır.
Ya da bakalım şöyle yakında benzinlik varsa.
Hani orayı,
Şurada olabilir diye belki düşündüm de.
hani, hani orayı uğrayacaktık?
Uğradık ya babacığım. Geri dönsem benzinim yine yetmeyebilir. O yüzden şöyle yapalım. V'ye bastığım zaman Recover tuşuna basarım ve Bak.
Babacığım hadi daha. Yine çıktı. Bir daha.
iki bin yüz elli paramız var ama paramız da yetmiyor ki.
Tak dedim ya babacığım. Beni tak. Başka arabada seçebilir miyiz?
Seçebiliriz ama başka arabamız yok şu anda.
O zaman burada başka araba seçiliyor mu?
Burada seçilmiyor. Biz asıl şöyle bir büyük bir tekerlek almamız lazım ama ya da şunlardan şöyle bir teker alsak çok daha güzel olur. Şu anda buna paramız yetmiyor, tamam mı? Yönümüzü görelim nereye gittiğimizi.
Bizde hiç inşaat var mıydı? Var mıydı?
Ne var mı?
İnşaat.
İnşaat yok şu anda.
Hani var mı?
Hmm, bu noktadan girersem şu köprüyü kullanmam lazım. Yolumuzu çizelim.